Merhaba arkadaşlar. Bugün yedi Ekim iki bin yirmi iki. Evet, çatımız yavaş yavaş şekle girmeye başladı. Gördüğünüz gibi e, biz çatıda e, efendim kiremit yerine e, ONDUVILLA diye bir malzemeyi seçtik. E, neden bunu seçtik? Kiremit görüntüsü veriyor bakın. Antresit şu şekilde de göstereyim. E, neden bunu seçtik? E, çünkü e, biraz yaklaştırmışım galiba görüntüyü. Efendim çünkü hafif çatıya yük gelmesin diye. E, döşemesi daha kolay. Devam ediyorum arkadaşlar. Evet, taş yünü malzeme. E, bu malzemeyi aldığımız firmadan aldık. E, çalışmalar devam ediyor. Bunların boyutları da arkadaşlar. E, birkaç cinsi var bunun, onu söyleyeyim. Bu ONDUVILLA olan e, Onduline firması tarafından üretilmiş olan antresit olanlar. Bu e, e, efendim her bir pakette on adet var. E, bu şekilde e, yani çatı yapımına devam ediliyor. Seslerden duyduğunuz üzere. E, ben şimdi e, size bir yapılmış çatının içeriden kısmını da göstereceğim. Evet, merhaba arkadaşlar tekrar. Ee, bakın tabii çalışmalar devam ediyor. Ee, bu şekilde merteklerin üzerine lambiriler kaplandı. Şimdi e, bir iki görüş e, oluşmuştu. Ben mertekler e, kapatılsın, sadece şu konstrüktifler mi açık kalsın e, diyordum. E, eşim onu pek istemiyordu e, açıkçası. Orada bir fikir ayrılığına düşmüştük. Ve e, çatıyı yapan arkadaşlarla konuştuğumuzda da o şekilde yapılırsa bize bir tık daha maliyetli e, olacağı. Çünkü o zaman tekrar o, bu mertekler dışarıda olursa, yani içeriden lambiri çakılırsa e, tekrar bu sefer çıtalar için tekrar O S B veya tahta çakılması gerektiğini söylediler. Yani açıkçası maliyet de artacağı için e, nihayetinde bu kararı aldık. Ama hakikaten e, şu anda ekranda ne görüyorsunuz bilmiyorum. Ama şunu size e, açıklıkla söyleyebilirim ki gerçekten çok güzel bir çatı. E, canlısını da gördüğünüzde eminim çok beğeneceğiniz bir çatı oluyor. E, şimdi bir dışarı çıkayım. Burası yatak odasının balkonu olacak ileride. Bahçesi daha doğrusu. Bahçesi bakın. Yapılmış yeri de şöyle yakından göstereyim size.
Antrasitin e, açıkçası ben e, ahşapla uyumunu da çok beğendim. Umarım sizler de videoyu izlediğinizde e, beğenirsiniz. Tabii ki zevkler ve renkler değişebilir. E, kırmızı çatı eğer e, kiremit yapsaydık kırmızı düşünecektim. E, ama e, bu, bu malzemede kırmızının biraz e, sahte duracağını, e, biraz basit duracağına inandığımız için e, eşimle beraber antrasite karar verdik. E, bence doğru da karar verdik. Çünkü döşendiği vakit hakikaten e, çok şık ve çok asil duruyor. E, umarım sizler de dediğim gibi beğeneceksiniz. E, biz çalışmaya devam ediyoruz. E, Saman Evim Çiftliği'nden, Emendere Köyü'nden hepinize sevgiler gönderiyoruz arkadaşlar.